Merhaba arkadaşlar, ben geometri öğretmeni Erhan Ardıç. Bu yıl sizlerle nasıl bir program izleyeceğimizi kısaca da olsa tanıtmak istiyorum. Evet, bu yılın diğer yıllardan farkı, geçen yıldan farkı şöyle olacak arkadaşlar. Ben kamera karşısına geçtim. Daha önceden tablet üzerinden sadece sesimle size yardımcı oluyordum. Şimdi görüntümle en azından bazı noktalarda böyle görsel bir şeyler vererek ya da el kol hareketi yaparak sizi görerek bir şeyler yapmak istiyorum. Onun için bu şekilde yeni konu anlatımlarımı ona göre düzenlemeye çalıştım. Konu anlatımlarında özellikle böyle kolaydan zora doğru soru seçimini yapmaya çalıştım. Bu da temel olarak en temelden başlayıp en son noktaya kadar gelmemize yardımcı olacak. Bunun için de tabii şöyle bir plan hazırladım arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Temmuz ayı itibariyle, yani Temmuz'un 12'si itibariyle biz konu anlatımlarına başlayacağız. Şu an daha 12'si olmadı. Evet, 12'sinden itibaren başlayacağız. Doğruda açıyla, yani bizim ilk konumuz olan doğruda açıyla başlayacağız. Daha sonra işte sıralamada üçgende açı olacak ve her haftanın sonu, yani ben videolarımı pazartesi gün atmayı planlıyorum genel itibariyle. Ama tabi burada yazmışım, üçgende açıyı da 15'inde 2-3 gün sonrasında atmayı planladım. Şöyle pazar günleri de arkadaşlar burada takvimimiz pazartesi bu şekilde buradan başladı. Pazar günü buraya geldi. Takvimde birazcık değişiklik var. Pazar başlangıçlı bir takvim. Ama şöyle baktığımızda pazartesi itibariyle videolarımı atacağım. Tabii ki burada perşembe günü demişim. Perşembe günü de videomuz olacak. Her pazar bu hafta neler yaptığımıza yönelik ya da neler yapmamız gerektiğine yönelik böyle kısa bir rehberlik yapmak istiyorum sizinle. Yönlendirmek amaçlı. Zaten bizim yapabileceğimiz çok farklı bir şey yok. Sadece sizi yönlendirmek, doğru yolu göstermek, edindiğimiz tecrübeleri sizlere aktarmak için buradayız. Burada arkadaşlar sırayla her hafta bu şekilde işlemler yapacağız. Ve tabii ki ben orijinal geometri soru bankasını çözeceğim. Burada mutlaka çözümlerini yapacağım. Aralarda da bunları çözmenizi isteyeceğim. Ya da elinizde farklı bir kaynak vardır. Tabii ki bunu da çözebilirsiniz. İşte doğruda açıyı işledik. İşledikten sonra hemen arkasına buradaki günlerde de, yani programınızı tabii ki siz kendinize göre yapabilirsiniz. Yani illa pazartesi ben attım diye pazartesi dinlemek zorunda değilsiniz.
Ya da perşembe attım diye perşembe dinlemek zorunda değilsiniz. Kendinize göre bir programınız oluşmuştur. Geometriye ayırdığınız süreyi de buna göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan baktığımızda her hafta pazar günleri genel anlamda neler işledik, neler yapmamız gerektiği konusunda size kısa kısa bilgiler vereceğim. Hangi noktada olmamız gerektiği, nerelere gideceğimiz, hangi noktalara dikkat edeceğimiz konusunda size yol göstermek amacıyla böyle bir şey hazırladım. Her hafta pazar günü bunu yapmaya çalışacağım. Çok uzun süreli bir şey değil. Tabii ki vaktinizden almak istemem. Yani belki 5 dakikalık, 10 dakikalık, yani 10 dakikayı geçmeyecek şekilde bir rehberlik videomuzla size katkıda bulunmak istiyorum. Aslında baktığınızda bir özel ders formatı gibi hazırlamaya çalıştım. Genel itibariyle işte bir özel derste veya bir derste diyelim sürecimiz ne kadardır? Yani bir öğrencinin dinleme kapasitesi, dinleme süresi 20-30 dakika arasındadır. Daha fazlası mutlaka zarar veriyor ya da işte algılama kapasitesini düşürüyor. Onun için videoları genel itibariyle 20-30 dakika arasında tutmaya çalışıyorum. Tabii bazen gevezeliğimiz tutuyor, bir şeyler oluyor ya da yarıda kalmaması gereken noktalar oluyor. Burada birazcık artabilir ya da daha da kısa olabilir. Duruma göre değişecek. Ama arkadaşlar yani bir ders saati 40 dakikayı geçecek hiçbir videomuz olmayacak. Tabii siz devam edebilirsiniz. Yani algı düzeyiniz yüksekse 2 video birden izleyebilirsiniz. 3 video birden izleyebilirsiniz. Çok sorun değil. Ama bazen de şöyle şeyler oluyor. İşte videonun hızını arttırıyoruz. Ya anlaşılıyor mu? Evet, anlaşılıyor ama bazı şeyler kaçabiliyor. Önemli gördüğünüz noktalarda, yani sıkıntı çektiğiniz noktalarda video hızınızı normal boyutlarda tutarsanız en mantıklısı olacaktır. Burada en önemli söylemek istediğim şey budur arkadaşlar. Şimdi kısaca biz programımıza baktığımızda ne zaman başlıyoruz? 12 Temmuz itibariyle başlıyoruz. Bu önemli. Bu birincisi. Evet, Temmuz ayı itibariyle biz ikizkenar, eşkenar üçgen gibi geçmiş olacağız arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle bir dakika. Şarjımız bitiyor. Hemen şarjımızı takalım arkadaşlar. Yoksa sıkıntı çekeceğiz. Şimdi daha iyi oldu. Şöyle diyelim arkadaşlar. Buradan devam ettiğimizde ikizkenar, eşkenar üçgen Temmuz ayı itibariyle bitmiş oluyor. Hemen geçiyoruz Ağustos ayı. Ağustos ayı dolu dolu geçecek bir ay artık. Yani okulların açılmasına az bir süre kalmış oluyor Ağustos ayı. Yani zaten yeni sistemde herhalde Ağustos sonu itibariyle de okulların başlanacağını söylüyorlar. Daha henüz tam netlik kazanmış değil ama bu şekilde. Ama siz tabii ki 2022 tayfa olarak ne zaman başlamış olacaksınız arkadaşlar? Okul, yani dershaneleri olanlar ya da okulları olanlar genel itibariyle 16 Ağustos itibariyle okullarına başlamış oluyorlar.
Biz o zamana kadar aslında üçgenleri bitirmiş olacağız. Gerçekten önemli olacak arkadaşlar. Üçgenleri bitirmiş olmamız bize artı değer katacak. Her şeyin önemli noktası üçgenler. Yani Ağustos ayı itibariyle biz üçgenleri komple bitirmiş olacağız. Yani toplam Temmuz'un 12'sine başladık. Ağustos'un sonunda üçgenleri bitireceğiz. Üçgenlerin tekrarı için ben size kaynak gösterebilirim. Ya da o haftadan önceki zamanda mutlaka size kaynak gösteririm. Ya da kendim soru hazırlayıp buradan PDF'lerini sizinle paylaşırım. Evet, bu şekilde devam ettik. Nereye geldik? Eylül ayına geldiğimizde arkadaşlar, Eylül ayına geldiğimizde yine rehberliklerimiz devam ediyor. Her haftanın sonu itibariyle ne olacak? Çokgenlerle başlayacağız. Çokgenlerden sonra dörtgen, paralel kenar, eşkenar dörtgen, Eylül ayının bitimine kadar bunları halletmiş olacağız deltoidle birlikte. Hemen geçiyoruz Ekim ayına. Evet, Ekim ayında arkadaşlar, Ekim ayının son haftasında aslında çembere girmiş oluyoruz. Bakın çok kısa bir şekilde, hızlı bir şekilde geometrinin temel noktalarını tekrar ederek bakın çembere girmiş oluyoruz Ekim ayında. Ekim ayı çok önemli. Yani burada çembere kadar girmiş oluyoruz. Aslında geometrinin önemli noktalarını bitirmiş oluyoruz. Zaten geometri dediğiniz olay açı, uzunluk, alan. 3 parçadan oluşuyor arkadaşlar. Açı, uzunluk, alan. Açı, uzunluk, alan. Biz sistemimizi hep buna göre kuracağız. Yani konu anlatımlarında mutlaka önce açı, sonra uzunluk, sonra alan. Bakın çemberde açı, hemen bir sonraki ay Kasım ayına geçtiğimizde çemberde uzunluk, dairede alan ve çember tekrarı olacak. Ve bunu da bitirdik. Kasım ayının ortasında, yani 22'si itibariyle arkadaşlar artık biz analitik geometriye başlamış olacağız. Bu hafta noktanın analitiği, hemen bir sonraki hafta doğru analitiği, sonraki haftamızda arkadaşlar doğru analitiğine yine devam ediyoruz. Çünkü biraz daha yoğun bir konu, önemli bir konu. Doğru analitiğinin hemen arkasına dönüşüm geometrisini ekliyoruz. Ve arkasına arkadaşlar şöyle baktığımızda 20 Aralık itibariyle de analitik geometrinin tekrarını o hafta boyunca tüm günde mutlaka buralarda her gün birer ikişer, artık bilmiyorum videolar kaçar tane olur. O zaman gösterecek konu anlatımlarımız o zaman daha netlik kazanacaktır. Belki 2 videoda biter, belki 5 videoda biter. Yani her gün 2 videoda atabilirim, 1 videoda atabilirim, 3 videoda olabilir. O konunun gidişatına, videoların uzunluklarına bağlı olarak değişecek arkadaşlar. Hemen sonraki hafta tekrarlarımızı yaptık. Buraya kadar geldik. Aslında buraya kadar çok iyi gelmiş oluyoruz. Aralık ayı itibariyle bakın, Aralık ayı itibariyle sadece bizim katı cisimlerimiz kalmış oluyor. Aralık bittiğinde, yani yeni yıla, 2022 yılına katı cisimler ve çemberin analitiği kalmış oluyor. Zaten dikkat ettiyseniz çok uzun uzun tutmadım. Kısa, anlaşılır, net bir şekilde vermek istediğim mesajı vermeye çalışacağım. Bilgi birikimimizi size bu şekilde aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Katı cisimlerle devam edeceğiz Aralık ayının sonunda.
Evet, aralığın son haftası katı cisimler, prizmalar, silindirle devam ediyoruz. Hemen o arkasında Ocak ayının ilk haftası piramit, koni, küreyi bitirmiş olacağız arkadaşlar. Şöyle baktığımızda katı cisimler tekrarıyla, yani Ocak ayının 10'u itibariyle programımızda herhangi bir aksaklık bir şey olmadığı sürece benim planladığım süreçlerde katı cisimleri biz Ocak ayının 10'unda komple bitirmiş oluyoruz. O hafta, yani bu hafta olan 9 ile 15 arasında olan haftada arkadaşlar katı cisim tekrarlarımızı da yapmış oluyoruz. Hemen sonrasında çember analitiğini bitireceğiz. Bu hafta içinde yine çember tekrarlarımız olur. Ve arkadaşlar Ocak ayının sonu itibariyle biz tüm geometriyi bitirmiş olacağız. Bundan sonra neler yapacağız? Bundan sonra konu tekrarlarımız devam edecek. Yani burada bakıyorsunuz tüm konu tekrarı diye baktım. Tabi burada bir gün belki üçgen tekrarı, arkasından dörtgen tekrarı, çember tekrarı. Yani kafamdaki düşünceler bu şekilde. Analitik tekrarı, katı cisim tekrarı şeklinde böyle devam eden bir tabi bir günde dediğim gibi daha önceden bir video değil belki birkaç videoyla karşılaşacaksınız. Bunları da tekrar ettiğiniz sürece hiçbir sıkıntı yaşamadan konularımızı tam ve anlaşılır bir şekilde bitirmiş olacağız. Ocak ayından sonra Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Hadi Haziran'da sayarsanız 5 aylık bir sürecimiz var. Yani en azından 4,5 ay var. 5 ayda diyebiliriz buna. Ne yaparız biz bu 5 ayda? Arkadaşlar anlamadığımız noktalarla ilgili soruları paylaşabiliriz. Ondan sonra tekrarlarımızı yaparız. İşte deneme çözümlerimiz olur. Nokta atışı denemelerimiz olur. Bunları birlikte, yani tabii ki geçen süreç içinde sizin de bana yani mesajlar yoluyla yol göstermeniz veya işte canlı yayınlar yaparak bir şeyler yapabiliriz. İşte orada bana söyleyebilirsiniz, mesajlarınızı iletirsiniz. Ona göre bir konu sıralamamız da olur. Yeni nesil sorularımızla tabii ki bunları paylaşırız. Bu şekilde bir soru bankası, yani şöyle en az 2 tane soru bankasıyla bu süreci bitireceğiz. Tabii ki benim hazırladığım sorular var burada. Kendi hazırladığım, kendi notlarım olacak. Bunun akabinde sizin çözecek olduğunuz sorular var. Ben tabii ki orijinal geometri soru bankasının çözümlerini burada yapacağım ve sizin de çözmenizi kesinlikle isterim. Güzel sorulardan oluşuyor. Böyle itici olan çok şey soruları çıkartıyoruz içinden. Yani gerçekten 10 numara bir soru bankası oluyor arkadaşlar. Çok rahatlıkla çözeceğiniz, geçen yıl gerçekten zorlanan arkadaşlar vardı. Kitapta bu itici olan sorular çıkartıldı. Onların yerine yeni nesil daha anlaşılabilir, kurgusu güzel olan soru tipleri konuldu. Baktıysanız eğer piyasadaki sorulara orijinalin birebir aynı sorularını tutturduğunu da görürsünüz.
Bu da bize artı değerler katacak arkadaşlar. Onun için diyorum beraber 12'sinde başlıyoruz. Ocak ayının sonu itibariyle biz konu anlatımlarımızı, konularımızı bitirmiş oluyoruz. Bundan sonraki sürecimiz sindirme süreci olacak. Devam etme sürecimiz olacak. Sakın ha yılmadan, usanmadan, bıkmadan devam edin ki beraber devam edelim ki bunun sonucunu, neticesini daha iyi, daha verimli bir şekilde görelim. Şimdi şöyle de diyebilirsiniz. Ya hocam ben bir süre çalışıyorum, bir şeyler yapıyorum. Doğru da açı, üçgende açı, ondan sonrası gelmiyor. Evet gelmiyor. Ondan sonrasını yapamadığınızı düşündüğünüz için gelmiyor. Belki birazcık daha böyle gayret etseniz, birazcık daha böyle bir işin üzerine düşseniz kesinlikle geleceğine inanıyorum ben. Onun için hiçbir zaman pes etmeyeceğiz. Rehberlik derslerini koymamın en büyük nedeni de budur arkadaşlar. O aradaki bağlantıyı kopartmamak, birleştirmek, yani sıkı sıkıya birleştirip bunun üzerinden devam etmek. Onun için birlikte hareket edeceğiz arkadaşlar. Tek başımıza değil, birlikte hareket edeceğiz. Ve sınavda geometrinin size neler kazandırdığını daha net göreceksiniz. Sınavda geometri size artı değer katacak arkadaşlar. Gerçekten soruyu anladıktan sonra, yani geçmişte sorulan sorulardan bir farkı yok. Yani yeni nesil sorular dediğiniz olaylar güncel hayatta karşımıza gelmiş gördüğünüz genel şeyleri biz geometrik şekiller üzerine uyarlıyoruz. İşte bir bilardo masası oluyor. Bilardo masasını dikdörtgenin içinde göstermiş oluyoruz gibi gibi gibi. Yani biz bunları çoğaltabiliriz. Şu an yani etrafıma baktığım zaman farklı şeyler görüyorum. Onlardan hemen yeni nesil soru yapıyorum. İşte ağaç var, ağaç devriliyor. Ağaç devrildi. Bakın devrildi ya da işte şu el kırıldı, bu şekilde kırıldı. Elin uzunluğunda bir değişme var mı? Yok. İşte biz bu mantığı görmeye çalışacağız. O elin uzunluğu aynı kaldığına göre bizim yapmamız gereken işlem odur. Kırıldığında kısalma olmuyor ya da farklı bir şey olmuyor. Yani bizim görmemiz gereken olay bu arkadaşlar. Onun için birlikte hareket ediyoruz. Beraber bir şekilde Temmuz ayının 12'sinde başlayıp Ocak ayının sonunda geometriyi hallediyoruz arkadaşlar. Onun için her an ben sizin yanınızdayım. Zaten bu yılki sloganım da bu şekilde olacak. Geometri için her an Erhan. Yani her zaman yanınızda olacağım arkadaşlar. İnşallah bu yıl güzel bir yıl olacak. İyi bir başlangıç yapacağız ve bu işi beraber bir şekilde halledeceğiz. Onun için şimdiden gardınızı alın. Dinlenecekseniz bu hafta dinlenin. Gerisi artık sizin işiniz olacak arkadaşlar. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.